Paris Adliyesi'nde yabancı kökenli sanık ve tutuklulara sistematik olarak yapılan ırkçı ve kötü muameleyi ifşa eden Müslüman polis müdürü Amar Ben Mohamed'e baskı yapıldığı ortaya çıktı. Fransa Ombudsmanı Claire Hédon da Paris Adliyesi'nde yabancı kökenli sanık ve tutuklulara sistematik olarak yapılan ırkçı ve kötü muameleyi ifşa eden Müslüman polis müdürü Amar Ben Mohammed'e üstleri ve İçişleri Bakanı Gerald Darmanin tarafından baskı yapıldığını teyit etti. Hédon, polis müdürü Ben Muhammed'in Paris Adliyesi'nde polislerce sanık ve tutuklulara yönelik hak ihlallerini ifşa ettikten sonra baskılara maruz kaldığına ilişkin şikayetler üzerine inceleme başlattı. Hédon incelemeler sonucunda 12 Kasım'da idari makamlara bildirdiği kararda görev yaptığı Paris Adliyesi'nde çalıştığı 2017-2019 yıllarında farklı kökenlerdeki 1000'den fazla sanığa yönelik ırkçı ve kötü muameleyi ifşa eden Ben Muhammed'in baskı ve sindirmeye maruz kaldığını teyit etti. Fransa Ombudsmanı Hédon, Ben Muhammed'in ikazlardan sonra üstleri ve Bakan Darmanin tarafından hedef alındığı ve sindirilmeye çalışıldığı sonucuna vardı.